Sağlıklı besleniyor musunuz? Sağlığınıza ne kadar özen gösteriyorsunuz? Nefesiniz merdiven çıkarken sizi üzüyor mu? Göbeğiniz ayakkabınızı bağlarken görmenizi engelliyor mu? Fazla kilolar sırtınıza acı veriyor mu?
Günümüzde en çok korkulan hastalık gruplarından birisi de kalp damar hastalıkları, damar tıkanıklıkları. Binlerce insan enfarktüsten hayatını kaybediyor. Damar tıkanıklığının ana nedeni ise yüksek kolesterol, yani fazla yağlı yiyeceklerle beslenme.
Kendinize yaptığınız haksızlıklara ve hatalara son verme zamanı geldi. Sağlıklı yaşamayı amaçlayanlar, sağlıklı pişirmeyi evinize getiriyoruz. Sağlıklı yaşam için sağlıklı beslenme en önemli koşul. Bu, Olimpist pişirme robotuyla artık çok kolay. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sisteminde pişen etler, yanan ateşe temas etmeden pişer. Yağ süzme haznesi ve buğulama sistemindeki buhar sirkülasyonu sayesinde yiyecekleri içten dışa doğru ısıttığı için lezzetli pişirir, yanma ve kurumayı önler. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle pişirilen et, balık, suyla temas etmeden buhar sirkülasyonlu ortamda pişirildiği için gıdalar kurumaz. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle sağlığınızın kontrolünü elinize alın. Yağsız ve kolesterolsüz gıda ile tanışın. Kömür ateşine temas etmeden, lezzetten ödün vermeden yağsız ve sağlıklı kebap keyfini yaşayın. Hanımlar, beyler, artık mazeretiniz kalmadı. İşte Olimpist pişirme robotu.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden sevgili izleyenlerim. Piliç büftek hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. E, farklı bir yöntem, farklı bir lezzet yine. Bunları tabii ki sizlere hazırlayacağız. E, piliç göğsünü kemiksiz olarak kullanıyorum. Kemiksiz olarak kullandıktan sonra onu soğanın suyu sadece, soğanın suyu, birazcık tuz, birazcık pul biber, birazcık sıvı yağ, birazcık da kajun sos dediğimiz baharat vardır. Ondan ilave ettikten sonra güzelce onun içerisinde yatırıyorum. Yatırdıktan sonra da şurada sevgili izleyenlerim burada. Soğanın suyu tamamen. Soğanın suyunu kullanıyorum. Başka bir şeysini kullanmıyorum. Posasını ayırt ediyorum. Çünkü posasını kullanmayacaksınız. Sadece ve sadece suyunu kullanıyorsunuz. Güzel bir sos hazırlayacağız. Sosu neyle hazırlayacağız? Nasıl hazırlayacağız? Oradan yola çıkalım sevgili izleyenlerim. Ee, burada sosu yaparken efendim e, içerisine birkaç kaşık yağ ilave ediyorsunuz. Evet, tavanızın içerisine. Ee, kullanacağımız malzemeler haşlanmış mantar, Ee, domates, biber, sarımsak. Bol domates, biber, sarımsak. Hemen suyunu süzüp geliyorum sevgili izleyenlerim. Şöyle suyunu süzdükten sonra da efendim işlemi yapacağız. Ee, bir taraftan da fırına bakıyorum. Bir beş dakika sonra, bir beş dakika sonra fırının kapağını açacağım. Onun haricinde açarsanız efendim oturmuş olur ve ondan sonra nihalemi de hazırlayayım. Oturmuş olur. Hemen soğutuyorsunuz. Ondan sonra şantimizi de kullanacağız. Bu arada hemen işimize başlayalım. Efendim burada e, nereye gitti benim mor sümbüllü bıçağım? Hemen burada mantarları şöyle doğruyorsunuz. Haşlanmış ol, haşlanmış mantarları doğruyorsunuz. Çiğ mantardan da hazırlayabilirsiniz. Çiğ mantarları tabii ki aynı şekilde doğradıktan sonra onları efendime söyleyeyim yine yağın içerisine ilave ediyorsunuz. Ama mantarları haşladığınız zaman da sevgili izleyenlerim, haşlamak istediğiniz zaman da küçük mantarlar tercih ederseniz, çünkü mantar büyüdükçe içerisindeki bu şemsiye olan bölgedeki şu siyahlıklar da büyüyor. Onlar da büyüdükçe bu sefer de efendim siyahlık da çoğalıyor. O zaman da haşlamış olduğunuz mantarlar tabii ki siyahlığını bırakıyor. Evet, bunlara hep beraber dikkat ederseniz daha başarılı işler yaparsınız. Daha sağlıklı işler hazırlarsınız sevgili izleyenlerim. Ve yapmış olduğunuz işlerde de zevk almış olursunuz. Eğer ki yapmış olduğunuz işlerden memnun kalmasanız, zevk almasanız sevgili izleyenlerim o iş olmaz. Çünkü ya geçen yaptım, bir daha yapmam olmadı, öyle demeyeceksiniz. Ee, daha böyle güzel bir şekilde önem vere vere işinizi yaparsanız daha sağlıklı yapmış olursunuz. Durum böyleyken bakın şimdi burada mantarı hazırlıyorum. Mantarı kavuracağız. Mantar istediğimiz kıvama geldikten sonra e, efendim biberleri ilave edeceğiz. Biberleri şimdi mantardan sonra biberlerle sarımsağı beraber ilave edip kavuruyoruz ve daha sonra onun içerisine birazcık salça ilave edeceğim. Salçayı da kavurduktan sonra bu sefer domatesleri ilave edip onlara bir sos hazırlayacağım. Hazırlamış olduğumuz sosa yeteri kadar tuzu ilave ediyorsunuz ve ondan sonra sosu ocaktan alıyorsunuz. Evet, ama çiğ mantarla yaptığınız zaman, çiğ mantarla hazırladığınız zaman o zaman farklı bir alternatif vardır. Nedir? Çiğ mantarlı son malzemeyi ilave ettikten sonra onun içerisine kaynar su ilave ederek pişmesini sağlayacaksınız sevgili izleyenlerim. Çünkü bu yapmış olduğumuz işlem tamamen haşlanmış mantarla ilgili. Bıçak elimdeyken şöyle sarımsakları da efendim hazırlayalım ve daha sonra sarımsakları da kullanacağız. Onlar da elimizin altında hazır olsunlar. Şimdi Evet, şöyle bir köşede bekleteceğiz bunları sevgili izleyenlerim. E, pilavımız orada aheste aheste oluyor. Efendim hemen şunu hazırladıktan sonra fırına doğru gideceğim. Evet, fırına doğru gidelim. Bakalım neler oluyor orada.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Şurada sosumuzu bir kez daha karıştıralım. Ee, dediğim gibi çiğ mantarla soteleme, sot, sosu yaparsanız içerisine birazcık su ilave etmeniz gerekiyor. Benim de şu an biraz ihtiyaç duyuldu sevgili izleyenlerim. Tabii ki domateslerin e, suyundan kaynaklanan birazcık su ilave ediyorum. Onun üzerine efendim kaynar suyumuz şöyle birkaç dakika, yarım bardak kadar su ilave ettim. Başka bir şey yok. Onu da çektirinceye kadar zaten evet bütün malzemenin lezzeti birbirlerine çıkması açısından sevgili izleyenlerim durum böyle. Şunu da karıştırdık. Evet, tam kıvamında güzel bir sos olmaya aday. Şöyle bıraktık. Durum burada. Şimdi Hemen e, efendim nerede? Şantiyenin malzemesini alayım. Şantiye hazırlayacağım. Sevgili izleyenlerim şuna gönderdik. Sosumuzu bir kontrol edelim. Sosumuzun ocağını iyice kısalım. Bakalım. Evet. Yarım bardak kadar su eklemiştik. Yarım bardak kadar suyun içerisinde efendim tabii ki buharla beraber kayboldu. Aslında bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Diyet bir yemektir. Yağını iyice kısarsanız çok çok da sağlıklı bir beslenme şeklidir sevgili izleyenlerim. Durum böyleyken ben bunu nereye götürüyorum? Tabii ki sıra geldi. Ne oldu arkadaşlar? Bir şey mi var? Bir durumu var. Durayım mı böyle? Evet. Ha, tamam. Tamam. Reklama falan gidecekseniz şimdiden söyleyin. Sonra başladıktan sonra olmaz. Ha, tamam. Şimdi efendim ocağı yakacağım. Tabii ki ocağı yakarken de burada e, nereye bıraktık? Bulabilirsem. Ben biraz dağınık adamım sevgili izleyenlerim. Şöyle evet hemen yakalım ocağımızı. Tamam, ocağı yaktık. Burada tabii ki o mallar, malzemelerimizi mangalda pişireceğiz. Bu burada ısınacak. Efendim onların hepsini pişireceğiz. Pişirdikten sonra işlem görecek. Öyle hemen değil. Onları pişirdikten sonra jülyen şeklinde güzel güzel doğrayacağım. Ve ondan sonra onları bir tarafta birleştireceğiz. Ve üzerine gerekli işlemi yaptıktan sonra servise sunmuş olacağız sevgili izleyenlerim. Bunlar tabii sırasıyla yapılması gereken işlerdir. Bu burada ısınsın. Efendime söyleyeyim. Bir de bunları kullanırken sevgili izleyenlerim kesin olarak tabii ki odanızda, evinizde, bahçenizde kokusu olmaması için şöyle hazinesine suyu dolduruyorsunuz. Bakmayın benim e, e, kettle'da sıcak su vardı, onu döktüm. Soğuk su, sıcak su fark etmez. Mevcut olan neyse onu kullanmış oldum ben. Bir de şuradan pilavımıza bir bakalım. Pilavımızın son durumu nasıl? Evet, pilavımızın birleştirmiş olduğumuz malzeme sevgili izleyenlerim otuz dakikaya yakın oldu. otuz, pardon yirmi beş yirmi yedi dakikaya yakın oldu. Bunları ne yapıyoruz? Şöyle kapatıyoruz. Biraz daha kısıyoruz. Efendim kısıkta da demlene demlene pişiriyorsunuz. Ve ondan sonra da tabii ki güzel güzel bunu sunmuş oluyorsunuz. Şimdi efendim reklamlara gideceğiz ve reklamlara gittikten sonra da ben de o arada şöyle bir operasyon yapıp sağ solu temizleyeceğim. Dönüşte kaldığımız yerden güzel güzel pişireceğiz, birleştireceğiz. Neyi nerede kullandığımızı herkes görecek. Herkes de kendi mutfağında da bu becerilerini konuşturarak bunları yapmış olacak. Şimdi reklamlar, dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim.
Reklamlardan sonra
Yaktık. Burada tabii ki o mallar, malzemelerimizi mangalda pişireceğiz. Bu burada ısınacak. Efendim onların hepsini pişireceğiz. Pişirdikten sonra işlem görecek. Öyle hemen değil. Onları pişirdikten sonra jülyen şeklinde güzel güzel doğrayacağım. Ve ondan sonra onları bir tarafta birleştireceğiz. Ve üzerine gerekli işlemi yaptıktan sonra servise sunmuş olacağız sevgili izleyenlerim. Bunlar tabii sırasıyla yapılması gereken işlerdir. Bu burada ısınsın. Efendime söyleyeyim. Bir de bunları kullanırken sevgili izleyenlerim kesin olarak tabii ki odanızda, evinizde, bahçenizde kokusu olmaması için şöyle hazinesine suyu dolduruyorsunuz. Bakmayın benim e, e, kettle'da sıcak su vardı, onu döktüm. Soğuk su, sıcak su fark etmez. Mevcut olan neyse onu kullanmış oldum ben. Bir de şuradan pilavımıza bir bakalım. Pilavımızın son durumu nasıl? Evet, pilavımızın birleştirmiş olduğumuz malzeme sevgili izleyenlerim otuz dakikaya yakın oldu. otuz, pardon yirmi beş yirmi yedi dakikaya yakın oldu. Bunları ne yapıyoruz? Şöyle kapatıyoruz. Biraz daha kısıyoruz. Efendim kısıkta da demlene demlene pişiriyorsunuz. Ve ondan sonra da tabii ki güzel güzel bunu sunmuş oluyorsunuz. Şimdi efendim reklamlara gideceğiz ve reklamlara gittikten sonra da ben de o arada şöyle bir operasyon yapıp sağ solu temizleyeceğim. Dönüşte kaldığımız yerden güzel güzel pişireceğiz, birleştireceğiz. Neyi nerede kullandığımızı herkes görecek. Herkes de kendi mutfağında da bu becerilerini konuşturarak bunları yapmış olacak. Şimdi reklamlar, dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Sivas'ın yollarına gireydim yollarına, Sivas'ın yollarına vay vay. Efendim bu arada gördüğünüz gibi piliç büfteklerimizi mangalımızın üzerine bıraktık. Bu burada cızır cızır pişerken biz de orada başka işlerimizle meşgul olmaya çalışacağız inşallah sevgili izleyenlerim. Orada beklerken oh evet işte bu işte bu tam kıvamına getirmişiz sevgili izleyenlerim. Tam kıvamında şöyle bu burada pişsin. Geliyorum. Siz oluncaya kadar ben gelirim zaten. Olmasın. Oh evet sevgili izleyenlerim, sosun altını kapattık. Pilavın altını kapattık. Bunlar burada pişerken şurada geliyorum, geliyorum. Hoppa.
Nasıl Edem, nasıl, nasıl, nasıl? Evet, şöyle, şöyle de böyle. Tamam, tamam. Evet efendim. Şimdi nerede bıçak? Bıçak burada. Soğan sarımsak kokmayan efendim bir tane bıçak. Soğan ve sarımsak kokmayan, ayrıyeten de efendim üzerinde kağıt olmayan şöyle bırakacağım onları. Şimdi ağız tadıyla gördüğünüz gibi hemen şunu alalım şöyle. Efendim oh evet mis gibi gördüğünüz gibi efendim diyor ki nasıl pişiriyor? Nasıl pişiriyor işte. Nasıl pişirdiğini efendim burada görüyorsunuz. Nasıl piştiğini görüyorsunuz. Evet sizin ustanız sizler için mucizeler yaratıyor. Şöyle alalım. Pişenleri alıyorsunuz. Pişmeyenleri bırakıyorsunuz. Durum böyle. Ne kadar özel, ne kadar güzel olduğunu herkes görsün sevgili izleyenlerim. Şunu da bıraktık. Evet, şunu da hazırladık. Son olarak şunu da bırakıyorum. Bunları güzel güzel pişmesi gerekiyor. Bunların da birazcık kıvama gelmesi gerekiyor. Ama ben buradaki efendim şu pastalıyı da halledeyim rulomu. Kalsın. Çünkü bu tarafları yetiştirmem gerekiyor. Şunu şöyle alalım. Efendim şunu şöyle alalım. Şimdi burada başlayalım. Sevgili izleyenlerim, tabii o orada pişerken ne demiştik baştan da bunları doğruyorsunuz. Doğradıktan sonra evet ızgara yaparak, mangal yaparak doğruyorsunuz. Doğramış olduğunuz bu güzelim e, piliç büfteklerini jülyen olarak doğradık. Gördüğünüz gibi. Şunları şöyle bırakalım. Efendim şurada birkaç tanemiz daha var. Onları da alalım. Evet. Sonra bunları da ilave edelim. Şunları da çevirdikten sonra. Oh evet. Kuzu. Kuzu bunlar. Kuzu. Kuzu. Efendim bunları şöyle e, jülyen dediğim şekilde doğruyorsunuz. Doğradıktan sonra da bunları e, bir tabakta buluşturuyorsunuz. Bir tabakta buluşturduktan sonra bakın efendim hepsini buluşturalım. Nizami bir şekilde birbirlerinden ayırt olması gerekiyor. Sevgili izleyenlerim, neler olduğunu görüyorsunuz. Hemen burada pilava bakalım. Oradaki malzemelerimiz evet oluşuncaya kadar alalım. Evet, son dakikalar olunca böyle bir şeyler oluyor. Hemen çünkü bazen e, şunları alayım şöyle. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Arasına bir çiçek bırakalım. Şunun da arasına bir çiçek kalsın. Sen oradan o görüntüleri al.
Şunu da şöyle yapalım. Buradan da bir çiçek bırakalım. Aman yarabbim. Evet, şöyle. Çünkü senin sağın solun belli olmaz. Bir de bakarsın. Ustacığım son dakikamız dersin. Ama mutfağımızın, tezgahımızın üzeri de maşallah, sübhanallah. Efendim çok yoğun. Çok çok yoğun. Evet, gördüğünüz gibi efendim piliç büfteklerimizi mangal yaptıktan sonra, nizami bir şekilde mangal hazırladıktan sonra bunları şöyle, daha sonra bunları jülyen olarak doğruyorsunuz. Jülyen olarak doğradıktan sonra bunları şöyle bir kabın içerisinde, yayvan bir kabın içerisinde buluşturuyorsunuz. Buluşturduktan sonra da, evet, buluşturduktan sonra da efendim yapmış olduğumuz o muhteşem sos, muhteşem sos, mantar sosu bunun üzerine ilave ettikten sonra, oh, gel bakalım. Gel keyfim, gel. Tadı, lezzeti bambaşka. Şöyle bir alalım sevgili izleyenlerim. Son olarak şunu da bırakalım. Evet, şurada bir kırık kaldı. Anamın dediği gibi. Evet, şunları da hazırlıyorsunuz. Efendim, şunları da şöyle kullandıktan sonra o da şeyimiz olsun sevgili izleyenlerim. Şunları alalım. Evet, burası çok karıştı. Çarşı bugün o kadar karışık ki hiç bir şey söyleyemem. Çünkü efendim şunları alalım. Şunu aldıktan sonra o durum yok. O onun şey değil. Bunu karıştırdığım bir kaşık vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Sevgili izleyenlerim, sosumuz burada. Evet, galiba acı biberler biraz acı olmuş. Sevgili izleyenlerim, acı biberler birazcık acı olmuş vaziyette. Şunları, evet. Şimdi efendim siz de bu güzelim pratik yemekleri, besleyici yemekleri evinizde her halükarda yapabilirsiniz. Çünkü burada her zaman söylerim, her zaman söylerim, tekrar ederim. Evinizde, mutfağınızda, hanenizde bulunan malzemelerden bu güzel yemekleri, efendime söyleyeyim, ocağımızı kapatalım sevgili izleyenlerim. Bu güzel yemekleri hazırlayabilirsiniz. Bunları hazırlarken de tabii ki sağlığınız bizim için çok önemlidir. Tabii sağlığınız niye önemlidir? Hepimiz insanız. Ben canım nasıl kıymetini biliyorsam sizin canınızın da kıymetini bilmek mecburiyetindeyim. Sevgili izleyenlerim, şöyle bir gör bakalım. Gör. Şuradan görse, görebiliyor musun? Buradan mı görsün, buradan mı görsün? Tamam. Ee, evet, görün bakalım senin görüntün. Şimdi sevgili izleyenlerim, güzel güzel hazırladıktan sonra bunları tabii ki bu kadar güzel yaptık ve ekrana getirdik. Ee, evet.
Nerede duracağımı ben de şaşırmış vaziyetteyim. Şöyle getirelim. Tamam mıyız arkadaşlar? Durumumuz nasıl? Ee, beğendiniz mi? Beğenmeyenler varsa söylesin. Efendim hazırladık, sunduk, yaptık, eledik. Tabii ki güzel güzel. Yine geldik bir programımızın sonuna. Tabii sürçülisan ettiysek affola. Olabilir. Her şey olabilir. Ee, insanız nihayetinde. Efendime söyleyeyim. Ağzımızdan kaçabilir ama isteyerek hiçbir şey olmaz. Öyle bir şey yaparsak zaten özür dileriz herkesten. Yine tekrar ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Yine geldik bir programımızın sonuna. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yarın sabah görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim. Yaşamın olduğu her yerde Olimpist komple mutfak yanı başınızda.
beş dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor.
Kanserden korunmanın altın kuralı ise tütsülenmiş, dumanlanmış, kızarmış ve yanmış pişirimlerden kaçının.
Dünyada tek ve sadece Olimpist komple mutfakta bulunan basınçsız buğulama sistemiyle yağsız ızgara yapabilirsiniz. Etleriniz kendi yağı ile birlikte pişmez. Basınçsız buğulama sistemli ızgara sayesinde etin yağı çabucak çözülür. Yanmadan hızlıca buğulama kanalında toparlanır. Bu şekilde yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Buhar etlerin öz suyunu korur, daha yumuşak, daha sağlıklı ve lezzetli pişirir.